Antalya, güneşin denizle buluştuğu yer. Yeşilin, mavinin en güzel tonlarını doğasında bulunduran rüya şehir. Antalya doğal güzellikleri, nitelikli turistik tesisleri, hizmet kalitesi, her şeyden önemlisi binlerce yıllık tarihiyle Türkiye turizminin lokomotifi haline gelmiştir. Antalya, taş devrinden bugüne kadar Anadolu'nun en büyük cazibe merkezi olmuştur. Karain ve Damlataş mağaralarında bulunan kalıntılar, milattan önce 3000 yılından beri ilimizde insan yerleşimlerinin başladığını göstermektedir. Tarih içinde akıp geçen her medeniyetin izlerini sürmek mümkündür Antalya'da. Bu köklü geçmişe duyduğumuz güven bizi 21. yüzyılın turizm anlayışına taşımaktadır. 80'li yıllardan itibaren turizm sektörü Türkiye ekonomisinin bel kemiğini oluşturmaktadır. Orta Doğu'da bulunmanın getirdiği siyasi çalkantılara rağmen Antalya, turizmde istikrarlı bir yükseliş göstermektedir. 2005 yılı itibariyle Antalya'ya giriş yapan turist sayısı 8 milyona yaklaşmaktadır. Söz konusu artış, Antalya'daki turistik tesis ve yatırımlarla ve eşsiz hizmet kalitesiyle daha da perçinlenmektedir. Her gün ilave yatırımlarla ilimizin yakın gelecekte giderek büyüyen bir ivmeyle turistik tesislerde zengin çeşitlilik ve kaliteli alternatiflere kavuşacağını söyleyebiliriz. Turizm sektörü yalnızca konaklamadan ibaret değildir. İlimizdeki müze ve ören yerlerini ziyaret eden turistler, Antalya'nın benzersiz güzellikleriyle iç içe olmanın keyfini yaşamaktadırlar. Ayrıca Antalya, gelişmiş tesisleri ve üstün hizmet kalitesiyle kongre turizmine, sağlık turizmine, yılın her ayı elverişli iklimi ve doğal yapısının uygunluğuyla golf, rafting, futbol, kayak ve doğa yürüyüşleri gibi birçok etkinliğe ev sahipliği yapmaktadır.
Özel sektörümüz il genelinde dağılımı ve aktif çalışmasıyla turizmin lokomotifi olmuştur. Bu kapsamda sayısı her geçen gün artan profesyonel seyahat acentelerinin girişimleri ve turizme sağladıkları büyük katkılarla Antalya'daki turistik organizasyonlara daha profesyonel yaklaşımlar getirmiştir. İlimizde bulunan Mavi Bayrak ödüllü plaj ve marinalar, denizdeki üstünlüğümüzün açık bir işaretidir. Denizlerimizin temizlik ve düzeni geleceğimizdir. Bu hususta gösterdiğimiz hassasiyet büyük bir önem taşımaktadır. Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği gibi, bağımsızlık ideali yalnızca siyasi ve askeri açıdan değil, kültürel, ekonomik ve sosyal alanlarda tamamlandığında anlam taşımaktadır. Küreselleşen dünyada konuk ettiğimiz her misafir yalnızca gelir demek değildir. Ülke tanıtımına ve uluslararası imajımıza da bir katkıdır. Yüce Önderimizin ülke yönetiminde gösterdiği başarılı vizyonunu bugüne taşımak ve geleceğimizi bu vizyon doğrultusunda aydınlatmak amacındayız. Antalya, dünya turizminde önemli bir konuma gelmiştir. Bu zirveyi korumak, kazanmaktan daha büyük bir çaba ister. Dünya tarihindeki yerimizi, dünya turizminde unutulmaz bir marka haline gelerek desteklemek üzere. Antalya'dan sevgilerle.